Var var. Şöyle.
Bir tane sağ yap abi.
Şimdi kazancı nerede onun? Onun kazancı nerede?
Kazanç özel ayarlamadım. Şu şeyi aç kapa.
Hangisi?
Şu. Şu anda açık.
Bu mu?
Heh. Bak şöyle yapınca.
Bir dakika şimdi bakalım.
Düzeltiyor mu bakalım?
Dur. Sen şimdi bir aşağı ver burnunu. Kaldırdı mı?
Yok, kaldırmadı. Kaldırdı mı?
Ya biz de Gökhan'la konuştuk, o da
Kaldırdı.
Ortaya git.
multi V I'nin kodunu kullanıyormuş bir nokta yediyi.
Yukarı ver burnunu. Tamam.
Ya o geçen gün onun makineyi uçurdum bir. İnanılmaz stabil. Hem de yani o T H K'da dükkanın önünde yani iki metre yerin içinde uçurduk. Hiç alet bana mısın demiyor.
üç yüz yirmi sekizli
Allah.
Şey var ya, sol pilot.
Ya şimdi şu sensörler analog ya.
Sen şimdi arkanı uçururken dikkat edeceğin şey
Ben onu istemiyorum. Yani ben e,
Şu kaydı başlatayım ben.
şu ağaçlar.
gyro akselerometre dijital olsun istiyorum zaten.
Kalkış sen yap.
Şu tarafa doğru.
Şu anda da işte analog.
Şu tarafa.
Benim, benim board'un üzerinde I D G beş yüz var.
Ben gözlüğü en azından alana kadar.
I B X beş yüz var. İşte üç yüz otuz beş akselerometre var. E, magnetometrede ben çok net sonuç alamadım. Yani tilt conversion'ı yapamadım.
Tamam.
<coughs> Yaptım.
Başladım. Bir gazı
Herkesin yazdığı kodu yazdım.
Şu elevatörün düz durumuna bakayım mı?
Oynuyor alet.
Kapalı.
Hocam kayıttasın.
Şuna şey kapalı olarak kalkacağım.
Abi kanıma giriyorlar bu F P
nasıl kalkar?
Vallahi Gaza bakayım.
V'de var ya. <laughs>
Gaz nerede? Önde. Kayıt var mı şu anda?
Var. Başladı. Ha, açıldı ya şu bant. Dur. Oradan bir siyah bant var mı ya? Orada şey var ya, siyah bant.
Şurada bir yerde değil mi?
Şu sarının yanında oralarda olabilir. Sarıyı ver, fark etmez ya. Bir parça koparabilir mi bana?